Ben şifacıyım. İnsanların hayatına dokunmak istiyorum. Onlarla beraber kendi şifa sürecimi de başlatmak istiyorum. İlk önce kendime, sonra etrafımdaki en yakınlara hizmet etmek istiyorum diyorsanız doğru alandan başladığınızda emin olmalısınız. Özellikle bunlardan bir tanesi doğal taş alanları. Şifacı bilekliklerinden bahsetmek istiyorum size sevgili dostlar. Özellikle mücevher grubundan dediğimiz yakut, zümrüt, safir, zebercet, zebercet olmadan olmuyor biliyorsunuz gibi taşların, ki bunlar çok önemlidir ve frekans olarak da kişinin e, frekansının yükselmesi ve dengelenmesine etkili olduğu bilinir. Mutlaka hayatınıza bunları koymakla başlamalısınız diye düşünüyorum. Peki şifacılık alanında gerçekten içimdeki şifacıyı uyandırmak istiyorum, ben yeni bir yola başvurmak istiyorum diyorsanız o zaman Pera Akademi Sembol Dili Biyoenerji eğitiminden ne yapacağız? Başlayacağız arkadaşlar. Ee, başlangıç noktası burası. Ama özellikle özellikle kendi kişisel alanınızda doğal taşları bulundurmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Şifacı bileklikleri kullanan Pera Akademi öğrencileri deneyimlerinizi aktarabilirsiniz. Ya da şunu da söylemek istiyorum. Bu videoyu izleyen sevgili dostlar, şifacılık serüveniniz nerede başladı? Nerede kendinizin bir şifacı olduğunuzu fark ettiniz? Bu yolculuk sizi ilk nerede uyardı? Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.